Böyle oylama mı olur ya? Arkadaşlar iner misiniz aşağıya? İner misiniz aşağıya? Çek.
Ne biçim davranıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz? Yeter bu kadar! Ne yapıyorsunuz?
Kim sana ne yaptı? Kim sana ne yaptı? Söyle kim yaptı? Kim? Yok kim yaptı kim?
Mağdur edilen ben, müdahaleye uğrayan ben, fiziki müdahaleye uğrayan ben, konuşan siz, gene mağdur olan siz, gene burada çıkıp bir sürü hikaye anlatan gene siz. Arkadaşlar, bir grup başkan vekiline yakışmıyor bir kadına fiziki müdahalede bulunmak hiç yakışmıyor. Buradan bir kere daha sizi kınıyorum Sayın Elitaş. Bu idare amiri, sizi de resmen telefonu elimden gasp ettiniz. Resmen telefonu elimden gasp ettiniz. Fiziki müdahalede bulundunuz. Bakın boynumun halini görüyor musunuz? Boynumun halini görüyor musunuz? Yalancı da sizsiniz. Burada insanları kandırmaya çalışıyorsunuz. Kınıyorum. Bir kadına, bir kadına saldırabilecek kadar gözü dönmüş olmanızı kınıyorum. Bir kadına bu kadar müdahale edebilecek kadar başkanlık hırsına bürünmüş olmanızdan dolayı sizi kınıyorum. Bir kere daha söylüyorum. Yere batsın saraylarınız, yere batsın başkanlığınız, yere batsın anayasanız, yere batsın hırsınız.